Antitez YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tanrısal Hümanizm, tek bir Allah. Tanrısal Hümanizm, insanı evrendeki konumuna yalnızca biyolojik ve toplumsal bir varlık olarak değil, ilahi iradeyle şekillenmiş, cüz'i irade sahibi, bilinçli bir varlık olarak yerleştiren bir düşünce sistemidir. Bu anlayışta insan, Tanrı'nın yeryüzündeki halifesi, yaratılışın içinde düşünebilen ve seçebilen tek canlıdır. Ancak bu seçme gücü rastlantıların ürünü değil, doğrudan külli iradenin bir yansımasıdır. Tanrısal hümanizm, seküler hümanizmin aksine insanı merkeze alırken yaratıcısına olan inancını reddetmez. Bilakis bu inancı insanın değer kazanmasının temeli olarak görür. Çünkü yaratıcısına sırt dönen bir insan sadece akılla değil, ruhsuz akılla düşünür ve ruhsuz akıl yıkıma mahkumdur. Cüzi ve külli irade, bağlantının sırrı. Tanrısal hümanizmde insan, her ne kadar akıl ve irade sahibi görünse de bu irade tam ve sınırsız değildir. Ona verilen yalnızca cüz'i iradedir. Yani sonsuz sistem içerisindeki sınırlı bir seçim hakkıdır. Külli irade ise yalnızca Allah'a aittir. Evrenin, zamanın ve kaderin sonsuz akışını yöneten bu irade tüm yaratılmışlara yön verir. Ama aynı zamanda insanın kendi seçimleriyle de çakışmaz. Bu farkı anlayamayanlar özgürlüğü sanrıyla karıştırır. Gerçek özgürlük Rabbine bağlanarak yaşamakta yatar. Tıpkı bir cihazın internete bağlanması gibi. O bağ olmadan sistem çöküktür. Ama bağlantı kurulduğunda o acziyetin içinde ilahi bir kudret ortaya çıkar. Ve insan o zaman gerçekten insandır. Cüz'i irade, külli merhametin imzası. Tanrısal hümanizme göre insanın sahip olduğu cüz'i irade tesadüflerin değil, sonsuz kudretin bilinçli bir armağanıdır. Çünkü bu irade sadece seçme hakkı değildir. Aynı zamanda seçtiğini anlayacak, hissedecek ve sonuçlarını taşıyacak bir bilinç seviyesidir. İnsan iyi ile kötüyü ayırt eder ama bu ayırt etme gücü bile kendisine ait değil, ona bahşedilmiştir. Çünkü felsefi olarak baktığında iyiliği seçme fikri bile insana ait değildir. Bu fikir yaratıcının varlığına dair bilinçaltına işlenmiş bir hatırlatmadır. Bu bağlamda insan bir ressamın tablosunda fırçayla dokunan detay gibidir. Ressam çizimi yaparken fırçayı bir an insana da uzatır. Bu hem insanın kıymetini gösterir hem de onun o eserin bir parçası olduğunu. Ancak asıl güzellik insanın o fırçayla kendi çizgisini çizerken o eserin kime ait olduğunu asla unutmamasıdır. Bu bir iman beyanıdır ve iman özgürlükten değil, muhtaçlıktan doğar. İnanç Bilinç ve şeytanlaşan toplum. İnsanlık tarih boyunca hep bir yaratıcı aradı. Çünkü insanın özü boşlukla değil, anlamla yaşar. Hazreti Musa'dan önce dahi birçok medeniyetin kutsal bir kaynağa ulaşma çabası insanın yaratıcıya yöneliminin evrensel bir ihtiyaç olduğunu gösterir. Ne var ki modern çağ bu ihtiyacı bastırmak için bilgi kirliliğini, sahte felsefeleri ve sözde hümanizmi bir silah gibi kullandı. İnsanlar artık gerçeği aramıyor çünkü gerçeği bulmanın bedelinden korkuyor. Bu çağda bilgi bolluğu var ama hikmet kıtlığı. Bilgiyi tüketen ama tefekkür etmeyen bir nesil yetişti. Ve bu nesil düşünmeye başlamadan önce pes etmeye, inanmadan önce inkar etmeye programlandı. Asıl tehlike burada başlıyor. Zihinler körelirken kalpler de kararıyor. Bu sistemin en güçlü yanı şeytanlaşmış yapıların görünmezliğinde yatıyor. Onlar insanı dine karşı değil, ilgisizliğe sürüklüyor. İnkar değil, umursamama virüsü yayılıyor. Çünkü artık şeytan ben varım demiyor, sen düşünme diyor. Kur'an'ın İbrahim suresi yirmi ikinci ayeti kıyamet gününün en çarpıcı sahnesini anlatır. Ben sadece çağırdım. Siz de bana icabet ettiniz. Beni suçlamayın, kendinizi suçlayın. Bu sahne sahte aydınların, yozlaşmış din tüccarlarının ve inançsızlığı erdem gibi pazarlayan sistemin maskesinin düştüğü bir andır. Bu şeytanın bile sizi satacağı andır. Gerçekten düşünen insan özellikle bu çağda Rabbini bulur. Çünkü bu çağda iman etmek lüks değil, bir direniş biçimidir. Tanrısal hümanizm tam da bu noktada devreye girer ve felsefe der ki insan Rabbine duyduğu muhtaçlıkla yücelir. O yücelişle hayvani hırslardan değil, semavi çağrılardan beslenir. Ve o yüce bağ koparıldığında insan önce hissizleşir, sonra yozlaşır, sonra da şeytanlaşır. Rabbimize bağlılığımız internetsiz geçen bir yıldan sonra yeniden modeme bağlanmak gibi. Bağ koptuğunda ruhun karanlığı başlar. Ama yeniden bağlandığında o eksiklik hali yerini tarifsiz bir huzura bırakır. Tıpkı semadan gelen veri akışı gibi. Feyz de ancak o bağlantıyla iner. Ve unutma, cüz'i irademiz külli iradenin cömertliğidir. Ve bu iradeyle Rabbimizi yüceltmek için düşünür, hisseder ve iman ederiz. Tanrısal hümanizmin toplumsal yıkıma karşı sunacağı model. Kıyamet sessiz geldi. Kıyamet gürültüyle gelmedi. Ekran ışığında, açlıkla, aşırı toklukla, sessiz bir kibirle geldi. İnsanlık fıtratından uzaklaştıkça kendi merkezine yerleştirdiği Tanrı benliğine taptı. Ne dua etti, ne secdeye kapandı. Aksine her gün algoritmaların önünde eğildi. Kimse çöküşü anlamadı. Çünkü çöküş alkışlarla geldi. Medeniyetin zirvesindeyiz sandık. Ama aslında ruhsuzluğumuzun en dibindeydik. Bugünün dünyasında birey farkında olmadan bu noktaya geldi. Kendi kararlarını nihai hakikat sandı. Kendi arzularını evrensel yasa. İradesinin kaynağını unuttuğu anda külli iradenin izinden saptı. Modern çağda insan artık bir varlık değil, bir içerik, bir anlam değil, bir etkileşim nesnesi. İşte tanrısal hümanizm tam bu noktada doğar. İnsan kendi yıkımını durdurabilecek bir iradeye ama o iradenin kaynağını fark etmesi şartıyla sahiptir. Bu yaklaşım teknolojiye düşman değil, ona tevazu ile şekillendiren bir ahlak düzenini savunur. Bilgiye karşı değil, bilgiyi anlamla harmanlayamayan zihne karşıdır. Zira bilgi anlam üretmiyorsa yalnızca egoyu besler, ruhu değil. Modern yıkımın kaynakları. Birey artık ben neysem oyum değil, ben neysem her şey oyum diyor. Kibirle kutsallığın arasındaki çizgi silinmiş durumda. Tanrısal bir yaratılışa ait olduğunu unutup kendi varlığını merkeze alan birey, iradesinin sınırlarını da çizmeyi bıraktı. Seçimlerini özgürlük sanıyor. Oysa çoğu yönlendirilmiş tüketim kararları, bilginin anlamsızlaşması. Eskiden bilginin amacı hakikate ulaşmaktı. Şimdi gösterişe, etkileşime ve üstünlük taslamaya hizmet ediyor. İnternetin bir çöplüğe dönüşmesinin temel nedeni bilginin iradeden bağımsız üretilmesi. İnsan artık neyi bildiğini değil, kimden daha çok bildiğini önemsiyor. Bu da düşünmeyi değil, ezberlemeyi öne çıkarıyor. Tüketim ve haz kültürü. bin dokuz yüzlerden itibaren sistemli bir şekilde tüketimin tanrılaştırıldığı bir döneme girildi. Artık insanlar düşünceleriyle değil, dürtüleriyle yaşıyor. Düşünmek ağır, alışveriş hızlı. Ruhun doyması zor. Karnın şişmesi kolay. Tohumlar bozuldu, meyve yozlaştı. Doğa gibi insan da içsel kimyasını kaybetti. Ahlaki erozyonun temeli, ailenin çöküşü. Ahlak eskiden evde başlardı. Ama önce anne babanın ahlakı sistematik olarak yok edildi. Diziler, sinemalar ve sığ ideolojiler yüzünden aile içi değerler yerle bir edildi. Okullarda ise ahlak bir ders değil, bir tabu haline geldi. Böylece insanın kalbi değil, yalnızca ekranı eğitildi. Tanrısal hümanizmin temel ilkeleri: İlahi kudretin üstünlüğünü tanıma ve düşünmeye teşvik. Tanrısal hümanizm insanın yalnızca bir beden ve akıldan değil, ilahi hikmetle yoğrulmuş bir ruh taşıdığına inanır. Bu akımda yaratıcı sorgulamayı ve akletmeyi teşvik eder. Kur'an-ı Kerim'de geçen akletmez misiniz, düşünmüyor musunuz gibi ifadeler insana verilmiş ilahi bir çağrıdır. Tüm kutsal kitaplarda özellikle tahrif edilmeden önceki halleriyle benzer ifadeler bulunur. Tanrısal hümanizm düşünmeyi bir hak değil, bir ibadet olarak görür. Düşünmek, ibadetin akılla yapılan şeklidir. Cüz'i irade, sadakat sınavının ilahi anahtarı. Hayatımız boyunca sözlü, yazılı ve fiili birçok sınavdan geçiyoruz. İşte bu sınavların özü bize verilen cüz'i iradeyle ortaya çıkar. İyi ya da kötü tercih yapabilme özgürlüğü insanı yaratılmışlar arasında sorumlu hale getirir. Bu özgürlük aslında külli iradenin insan üzerindeki merhametli bir lütfudur. Tıpkı öğrencisine güvenip kalemi veren bir öğretmen gibi. O kalemle yazılan her kelime kişinin kendi şahsiyetini yansıtır. İrade imanla taçlandığında sadakat olur. İnsan yüceliği, tevazu ile taçlanan bir kulluktur. Yaratıcımız tek bir Allah'ımız, Kur'an'da bile ben yaptım yerine biz yaptık diyerek yüce tevazusunu göstermiştir.
Bu mutlak kudret sahibinin kibirden arınmışlığıdır. Oysa bizim sözümüzün karşılık bulması için bile önce kendimizi eğitmemiz gerekirken onun buna ihtiyacı olmadığı halde bu yolu seçmesi ne büyük bir naifliktir. Bu da gösteriyor ki gerçek yücelik alçak gönüllülükten geçer. İnsan da yaratılışındaki bu tevazuyu örnek alarak yücelmeli, nefsine değil hakikate yönelmelidir. Ahlaki değerler ilahi kanunlara dayalı olmalıdır. Yaratılış kılavuzumuz kutsal kitaplar aracılığıyla Rabbimizin bilgisi dahilinde bize sunulmuştur. Bu yüzden ahlaki değerler toplumsal çoğunluğun keyfine, ideolojilere veya bireysel kanaatlere bırakılamaz. Kural koyucu olan Allah'tır ve o isterse her şeyi değiştirebilir. Ancak biz kullarına düşen bu kurallara teslim olup ona olan sadakatimizi ispatlamaktır. Gerçek ahlak ilahi adaletin yansımasıdır. İnsanın keyfiyetinin değil. Bilgi ve düşünce ilahi isimle başlamalıdır. Kur'an'ın ilk emri okudur. Ama bu emir Rabbinin adıyla oku şeklindedir. Çünkü bilgi sadece öğrenmek için değil, hikmetle yoğrulmak ve doğruyu ayırt etmek için gereklidir. Rabbinin adıyla okuyan bir insan sadece kitap değil, kainatı da okur. Tanrısal hümanizmde bilgi kibir değil, kulluk sebebidir. İlim sahibini Allah'a yaklaştırmıyorsa o bilgi değil, sadece veridir. Tüketim değil, anlam odaklı insan modeli. Modern çağ tüketim ve haz odaklı bireyler üretmeyi hedeflerken, tanrısal hümanizm insanı tüketici değil, mana arayıcısı olarak tanımlar. Bu sistem insanı makineleştiren haz ekonomisine karşı sabır, şükür ve kanaat gibi ilahi değerlere yöneltir. İnsan bir ürünü neden tükettiğini bilmiyorsa o şey artık ona değil, o ürünü ortaya çıkarana hizmet ediyordur. Değer üretmeden tüketen toplum kendi özünü de tüketir. Yaratıcıyı tanımak, insanın asıl varlık amacı. Tanrısal hümanizmin temelinde insanın yaratıcıyı tanıma ve yüceltme amacı yatar. Dünya hayatı bir geçiştir. Asıl gayemiz Allah'ı bilmek, sevmek ve ona yönelmektir. Kulluğun anlamı sadece ibadet değil, varoluşu anlamlandırmaktır. Yaratıcısını tanımayan insan ne kadar gelişirse gelişsin eksiktir. Çünkü varlık bir yazıysa onun imzası olmadan hiçbir anlam taşımaz. Zihin ve kalp, tanrısal dengenin merkezi. Tanrısal hümanizm insanı yalnızca düşünen bir varlık olarak değil, akleden ve hisseden bir varlık olarak tanımlar. Çünkü zihin insanı analiz, ölçüm ve mantık verirken kalp onu anlamlandıran ve ilahi gerçekliği sezdiren merkezdir. Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat şöyle bildirilmiştir. Onların kalpleri vardır ama onunla anlamazlar. Gözleri vardır ama onunla görmezler. Kulakları vardır ama onunla işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da aşağıdır. Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet.
Bu ayet sadece beyne değil, kalbe de akletme görevi verildiğinin açık delilidir. Yani Kur'an'a göre insanı insan yapan sadece zihin değil, kalbin idrakıdır. Bilim kalbe vardı ama geç kaldı. Son yıllarda bilim dünyasında yapılan çalışmalar, kalp dokusunda beyin hücrelerine benzer sinir hücreleri bulunduğunu ortaya koydu. Yani kalp sadece kan pompalayan bir organ değil, bilgi alan, tepki veren, hatta hafıza ile ilişkili bir merkezdir. Bu keşif, Kur'an'ın bin dört yüz yıl önce işaret ettiği bir gerçeği bilimsel olarak da teyit eder. Biz insana şah damarından yakınız. Kaf suresi on altıncı ayet. İlahi yakınlık kalple kurulur. Zihinle bağ kurduğunda o bağ hikmete dönüşür. Çünkü zihin tek başına kibir üretir. Ama kalbin yönlendirdiği zihin tevazuya ulaşır. Kalpsiz bilgi şeytani bilgidir. Seküler sistem zihinle övünür ama kalbi susturur. Fakat tanrısal hümanizm bilir ki zihni açık ama kalbi kararmış bir varlık iblisin zihin yapısını taşır. Çünkü şeytan da çok bilgi sahibiydi ama hiç secde etmedi. Şeytan bilgiyle inkar etmedi, kibirle kulluğu reddetti. İmanın felsefesi, korkudan değil aşktan itaat. İman çoğu zaman sadece inanmak kelimesiyle tanımlanır. Ama iman basit bir kabul değil, çok katmanlı bir hakikat yolculuğudur. Kimi iman eder ama sadece dil ile söyler. Kimi kalbiyle sever ama henüz aklı ikna olmamıştır. Kimi de vardır ki hem bilir, hem sever, hem teslim olur. İşte o hakikate yaklaşmış olan kimsedir. Bu noktada imanı üç temel merhaleye ayırır. Bu sadece felsefi değil, aynı zamanda İslami olarak da asırlardır konuşulan kadim bir anlayışın modern dille yorumudur. Bilgiyle tanımak, ilmel yakin. İmanın ilk durağı Allah'ın varlığını akıl yoluyla tanımaktır. Bu zihinle başlar. Kişi Allah'ın varlığını, birliğini ve kudretini düşünerek kabul eder. Evrene bakar, düzene bakar, varoluşa bakar ve anlar ki bu sistemin bir sahibi olmalıdır. Kur'an-ı Kerim defalarca insanı düşünmeye, akletmeye ve delil aramaya çağırır. Hiç akletmez misiniz? Bakara kırk dört. Görmez misiniz? Nahl altmış sekiz. Bu katman inancın ilim boyutudur. Kelam iliminde bu tasdik, yani kalple onaylama aşamasıdır. Ancak bu bilgi henüz teslimiyet ve aşk boyutuna geçmemiştir. Allah'ın varlığını bilmek iman değildir ama imanın ilk kapısıdır. Kalple bağ kurmak, aynel yakin. İkinci mertebe sadece bilmek değil, bağ kurmak. Kişi artık Allah'ı yalnızca bir yaratıcı olarak değil, kendi Rabbi olarak tanır. İşte burada kalp devreye girer. İmanın bu aşamasında insan artık korkmakla birlikte sevgi duymaya, bağlanmaya başlar. Tıpkı bir yetimin sıcak bir el araması gibi. İnsan Rabbi ile gönül köprüsünü kurar. Kur'an'da bu bağı şöyle işaret eder. Müminler öyle kimselerdir ki Allah anıldığında kalpleri titrer. Enfal suresi ikinci ayet. Bu artık bilgi değil, etki ve his katmanıdır. Allah ile arasına perde koymayan insan bu aşamada dua eder. Ağlar, susar, secdeye kapanır. Aşkla teslim olmak, hakkel yakin. İmanın en yüksek mertebesi budur. Artık kişi sadece bilir, sadece sever değil, teslim olur. Bu noktada iman artık sadece bir inanç değil, hayatın özü, nefesin gayesi, varoluşun şerefi haline gelir. Allah artık onun için tek varlık sebebidir. Cehennem korkusuyla değil, Allah'a olan aşkıyla ibadet. Sevdiği için secde eder, huzur bulmak için dua eder. Tasavvufta bu noktaya muhabbetullah denir. Allah'a aşkla bağlanmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hiçbiriniz Allah'ı, ailesini, malını ve nefsini sevdiklerinden daha çok sevmedikçe gerçek manada iman etmiş sayılmazsınız. Buhari, İman dokuz. Modern insanın zannettiğinin aksine Allah'a iman etmek, özgürlükten kaçmak değil, hakikate sığınmak. Çünkü özgürlük sınırsızlık değil, emanette sorumluluk demektir. İman eden kişi aklını teslim etmez, aklını arındırır, kalbini kör etmez, kalbini ışığa açar. İradeden vazgeçmez, iradesini yaratıcısına emanet eder. TanrısalHümanizm, seküler hümanizme karşı bir duruş. TanrısalHümanizm, modern çağın merkezine oturttuğu tanrısız insan tasavvuruna karşı yükselen bir sükuttur. Bu sessizlik, bağırmayan ama yıkan, sustuğu halde çağıran bir sestir. Ve bu ses der ki, insan Rabbinden bağımsız tanımlanamaz. Seküler hümanizmin yanılgısı. Seküler hümanizm insanı evrenin merkezine koydu ama yaratılışın merkezinden kopardı. İnsanı değerli kılmak isterken onu anlamsızlıkla baş başa bıraktı. Özgürlük adına dizginlerini kopardı ama sonunda ruhsuz bir kaos üretti. Onlara göre ahlak bireysel tercihtir. Vicdan çoğunluğun normudur. İnsan Tanrı'ya değil, sadece kendine hesap verir. Ve bu fikirler insanı görünmeyen zincirlerle boğdu. Aklı büyüttüler ama kalbi öldürdüler. İnsanı yücelttiler ama fıtratı ezdiler. TanrısalHümanizm ise şunu söyler. İnsan Allah'a kulluk ettiği ölçüde insandır. İnsanın değeri yaratılmış olmasından gelir. İradesi emanettir. Özgürlüğü sınırlı bir imtihandır. Ve gerçek yücelik secdede gizlidir. TanrısalHümanizm aklı inkar etmez ama kalpten bağımsızlaştırmaz. Bilgiyi reddetmez ama hikmetsiz bilgiyi kibir sayar. İnsan haklarını savunur ama kul hakkının ötesine geçemez. Çünkü bizim için insan sadece bir organizma değil, yaratıcının nefesiyle dirilmiş bir emanet varlıktır. Bu bir alternatif değil, bu bir direniştir. Bu yazı hümanizme karşı bir hümanizm değildir. Bu yazı tanrısızlığa karşı bir kulluk çağrısıdır. Sistemin, medyanın, yozlaşmanın insanı şekillendirmesine karşı bir tevazu seferberliği. Seküler hümanizm, insan insandır der. Tanrısal hümanizm ise der ki, insan ancak Allah'a yönelince insandır. Eğer hala düşünebiliyorsan, eğer hala kalbinde titreyen bir şeyler varsa, eğer hala gece bir secdeye uzanabiliyorsan, işte sen bu çağda direnenlerdensin. Ve bil ki bu yolun sonunda ne bir ideoloji var, ne bir akım. Sadece Rabbin var. Tanrısal hümanizm bir fikir değildir. O, yaratıcıdan koparılmış insanın fıtratına geri dönme duasıdır. Ve bu dua susarak değil, yazarak, düşleyerek, secde ederek yapılır. Ben Antitez. Sorgulamak, değiştirmek ve yeniden inşa etmek için buradayız. Bu videoyu beğendiysen abone olmayı ve yorumlarda buluşmayı unutma. Yeni videoda, yeni videolarda görüşmek üzere.